Evet, merhaba arkadaşlar. Temizliğe başladık. Evet, bağ evinde işlerimiz bitmemişti ama yağmur başladı. Çok güzel yağmur yağıyor.
Anne 1750 idi değil mi? İnsanlar şimdi başlamıştı.
Evet arkadaşlar, yağmurdan içeri kaçtık. Ev kemer ev olduğu için yazın serin oluyor, kışın da sıcak oluyor. Burada da resimlerimiz var. Eskilerden kalma resimlerimiz. Ortadaki benim. Burada ortadaki benim. Bu da benim eski zamanlardan. Eskiden kalan resimlerim. Bu da çocukluk resmim. Ortadaki benim. Burada da ortadaki benim, piknikte çekmiştik. Buradaki de benim. Eskilerden resmim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olunuz. Lütfen abone olun. Sonra bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.